Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinde Seyran karakterini canlandıran güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun kıyafet kombinlerinin marka ve fiyatlarını sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.